Merhabalar. Bugün sizlere serum suyu ile ve enjektör yardımıyla burun temizliğini göstermek istiyorum. İlk başta enjektörü serum suyunun içerisine böyle yerleştiriyoruz ve daha sonrasında 3 cc'ye kadar, şöyle 3 cc'ye kadar çekiyoruz. Çektikten sonra buyurun babası, yatır bakalım bebeğinizi. Her iki buruna 1,5 cc olacak şekilde burnunu damlatacağız şimdi. Şöyle yapıyoruz. Burnuna tam geldiğini görüyoruz annesi. Şöyle yapıyoruz. Sonra alıyoruz şöyle. Şu şekilde. Boşaltıyoruz. Sonra tekrar bakıyoruz. İçerisinde sümük falan gözüküyorsa bunu burun aspiratörüyle çekebiliriz. Ama gözükmüyorsa çekmemize gerek yok. Sonra diğer burnuna yapıyoruz. Şöyle. Evet. Hoppacık hoppacık. Şimdi yine aynı şekilde. Gördün mü annesi böyle.
Evet.
Hiç korkulacak, endişe edecek bir durum yok. Bu şekilde.